Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle sarı ve beyaz tercih ettim. Siz istediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. 1.75 milimde tığım var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir tane kilit zincirim oluşturuyorum. Bunu saymıyoruz. Bundan sonra 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimi çektim. Hemen ilk çektiğim zincire geri dönüp batıyorum. Kaydırma yöntemiyle ilmeğimi çıkarıp şöyle kaydırıyorum. Bir tane yuvamızı hazırladık. Hemen şu başlangıç ipimi bu tarafa doğru alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Başına bir kere doluyorum. Hemen zincirimin içine batıyorum. Buraya beşli fıstık yapacağım. Siz istediğiniz sayıda fıstıkların ip sayılarını artırabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen fıstığımı şöyle hepsini beraber kapatıyorum ve sabitliyorum. Fıstığımı oluşturmuş oldum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar başına aldım. Yine beşli bir tane fıstık oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dolgudan oluşturdum. Hemen fıstığımı şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra 1, 2 kere başına doladım. Hemen buradaki aşağıdaki yine yuvaya batıyorum. Öncelikle dörtlü trabzan yapacağız. Önce tek çıkıyorum. 1, sonra 2, 2, 2. 4 seferde çıktım. Bir tane trabzan yapmış olduk buraya. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Başına bir kere doluyorum. Hemen döndürüyorum fıstığımı. Yine fıstığın ortasındaki çektiğim zincire batarak yine fıstığımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dolgudan oluşturdum fıstığımı. Hemen hepsini beraber kapatıp sabitliyorum. Fıstığımı sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başını alıyorum. Tekrar bir tane daha fıstığımı oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5. Hemen hepsini beraber kapatıp sabitliyorum. Fıstıklarımızı oluşturmuş olduk. Hemen başına 1, 2 kere doladım. Buradaki çektiğimiz 4 tane zincirimiz vardı. Hemen zincirin tepesine batıyorum. Tepesine battım zincirin, hemen ilmeğimi çıkardım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, dörtlü bir tane trabzan yapmış olduk. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Başına tekrar doladım ve döndürdüm. Yine hemen ortadaki zincire batıyorum. Fıstığımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen hepsini beraber kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir başına aldım. Tekrar aynı zincirin içine yine fıstığımı oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5. Beşli fıstığımı oluşturdum. Hemen kapatıyorum ve sabitliyorum zincirle. Tekrar 1, 2 kere doladım. Hemen şöyle zincirin tepesine batıyorum. Kenarda zincirimiz vardı gördüğünüz gibi. Bu zincirin şuradaki tepesine batıyorum. Tepesine battım. Önce ilmeğimi çıkardım. Bir tane tek. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz ölçüye kalana gelene kadar yapalım. Battaniye yapıyorsak battaniye ölçüsüne göre yapalım. Lif yapıyorsak lifin ölçüsüne göre, yani istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapalım. Ben bunu şimdi uzatayım. Sonra diğer kısımdan da görüşelim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar ördüm arkadaşlar. Ben şöyle birazcık ördüm çünkü model göstereceğim. Siz istediğiniz uzunluğa kadar örebilirsiniz.
Şöyle arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Şöyle döndürdüm. Döndürdükten sonra bu ortadaki zincire batarak şöyle sabitlemiş oldum. Bir tane sık iğne ile zincire sabitlemiş oldum ipimi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başına bir kere doladım. Hemen buradaki zincirin içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektik. Hemen bu ara boşluğa batıyorum. Buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar başını aldım. Pardon. Sık iğne ile kapattım. Hemen yine ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 tane zincirimi çektim. Hemen ara boşluğa batıyorum. Buraya bir tane pipiriğimi yaptım. Tekrar başını alıyorum. Yine aynı zincirin içine batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar içine batarak şöyle pipiriğimi yaptım. 1, 2, 3. Bir de buraya gelince yapacağız arkadaşlar. Pipirik bununla beraber 4 tane olacak. Şimdi başını alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Burada zincirlerimiz vardı. Zincirime batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve araya batarak pipiriğimi oluşturdum. Tekrar başını aldım. Yine bu aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine araya batıp pipiriğimi oluşturuyorum. Başını aldım. Yine aynı yere batıyoruz. Aynı yere batıp 1, 2, 3, 4 tane yine araya batıyorum. Pipiriğimi oluşturdum. Şimdi buraya arkadaşlar, buraya 3 tane yaptık. 1, 2, 3. Buraya 4 tane yapacağız. Burada ya da gelince yapacağız. 1, 2, 3, 4. Buraya da 1, 2, 3. Şimdi bundan sonra 2, 2 devam edeceğiz. Başını aldım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine geçip ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. Hemen araya batıp pipiriğimi oluşturdum. Başını aldım. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum. Buraya 2 tane yaptık. Artık bundan sonra 2 yapacağız. Başını aldım. Bir sonrakine batıyorum artık.
Bir sonraki zincirime battım. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum. Pipiriğimi oluşturdum. Tekrar başına alıp ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir araya batıp tamamlıyorum. Yine buraya da 2 tane yaptık gördüğünüz gibi. Başını alıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. Bu sırayı bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bundan sonra hep 2 2 yapacağız. 1 2 1 2 yapacağız. Ta ki köşeye gelene kadar. Şu köşeye gelince beraber yapacağız. Yine buraya 3 tane yapacağız. Şöyle arkadaşlar kenarını yapıp buraya kadar geldim. Son köşemizi yapacağız. Burada hep 2 2 yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi hemen başını alıyorum. Hemen buradaki zincirimize batıyoruz. Birinci trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane tekrar pipirik. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 pardon. Yine aynı yere batıyorum. Buraya 3 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane zincire 3 tane trabzan yaptık. Buralarda 2 yapmıştık gördüğünüz gibi. Şimdi 4 yapacağız. Tepeye geçiyorum. Tepeye geçtim. Hemen trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum ve kapattım. Başını aldım. Tekrar trabzan. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum ve kapattım. Tekrar başını alıyorum aynı yere. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum. Kapattım. Yine başını alıp aynı yere batıyorum. Trabzan. 1, 2, 3, 4. Tekrar araya batıyorum. Kapattım. Şimdi tepeye 4 tane yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Kenarına da 3 tane yapmıştık. 1, 2, 3. Yine kenara geçiyoruz. Kenara 3 tane yapacağız. Başını aldım. Yine kenara geçiyorum. Bir sonrakine. 1, 2, 3, 4. Tekrar başını aldım. Pipiriğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Şöyle buraya da 3 tane yaptık. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Şimdi 2'ye geçiyoruz. Bundan sonra 2, 2 yapacağız. Sonda ben nasıl olacağını göstereceğim. Sona geçiyorum. 2, 2 devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4. Buraları gösterdim. Şimdi 2, 2 tane yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. 2, 2 yaparak bu şekilde 2, 2 yaparak arkadaşlar yine buralarda da 2, 2 yapmıştık. Şöyle şuraya kadar gelelim. Bitişte görüşelim. Şöyle sonuna geldim. Son üçlü gruplu pipriklerimi yapmış oldum. Şimdi burada arkadaşlar bir tane boş trabzanımız vardı gördüğünüz gibi. Hemen bunun tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi buradakileri de 4'e çıkaracağız. Hemen şöyle ara boşluğa batıyorum. Şuradaki ara boşluğa batıyorum. Pipiriğimi oluşturdum. Burayı da 4 tane yapmış olduk. Hemen bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi bunu aşağıya alacağım. Ben şöyle arkadan aşağı alacağım. Bundan arkadaşlar bir tane öncelikle yapıyoruz. İkinciyi tamamen hepsini yapmıyoruz. Ekleyerek yapacağız. Şöyle parçalarımı yapıp tamamladım. Bunu beraber yaptık. Bunu da arkadaşlar sadece fıstıklarını yapıp bıraktık. Şimdi ekleyerek hem ekleyeceğiz hem de kenarlarını yapmış olacağız. Hemen şöyle döndürmeden yapıyoruz. Şuradan kenardan gideceğiz. Diğerini döndürüp buradan başlamıştık. Bunu buradan başlamıyorum. Hemen buraya batarak bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen başına alıyorum. Bir tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Hemen buradaki parçamızı alıyoruz. Şuradaki üçlü grubumuz arkadaşlar. 1, 2, 3. Şu ortadakinden hemen ekleyeceğiz. Bu dörtlüyü boş bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada boş kalacak. Hemen şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Şuradan, şu ortadakinden şöyle üstten battım. Şöyle yaparsanız daha kolay olur. Şöyle. Yeniden göstereyim. Şu ortadaki üçlü grubumuzun 1, 2, 3 ortadakinden batıyorum. Ortadakinden battım. Hemen ilmeğimi aldım. Bunun içinden geçirdim. 1, 2 zincir. Hemen ara boşluğa batıyorum. Pipiriğimi oluşturuyorum.
Pipiriğimi oluşturdum. Hemen başına aldım. Bir tane trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Hemen ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki pipiriğime batıyorum. Pipiriğime batıp ilmeğimi geçirip 1 2 zincir tekrar pipiriğimi yapıyorum. Burada 1 2 3 tane oldu. Buna da gelirken pipirik yapıp hem de ekleyeceğiz. Hemen başını alıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonrakine geçtim. 1 2 zincir, hemen buradaki pipiriğime batıyorum. İlmeğimi geçirip 1 2 zincir araya batıp sık iğne ile kapattım. Başını aldım. Tekrar pipiriğimi yaptım. 1 2 zincir başına çıkardım. Buradan batıp ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi geçirdim. 1 2 zincir tekrar araya batıp sabitledim. 2 tane trabzanımız oldu. Başını aldım. Bir sonrakine geçiyoruz artık. 1 2 zincir tekrar hemen pipiriğime batıyorum. İlmeğimi alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. 1 2 zincir araya batıp pipiriğimi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ekleyerek şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda şöyle şurada bırakacağız çünkü. 1 2 3 4 5 6 tane olacak. Buraya kadar ekleyelim. Yani şuradaki üçlü grubun şu ortadakine kadar ekleyeceğiz. Şöyle ekleye ekleye geldik arkadaşlar. Şimdi son şuradaki üçlüye geldik. Son yaptığımız üçlü kısmı. Şöyle ikisini ekleyeceğiz. Bir tanesini boş öreceğiz. 1 2 tane yaptım. Şöyle hemen buraya ekliyorum. 1 2 araya batıyoruz. Tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Hemen bunu çıkardım. Buradakine ekliyoruz. Ekledik. 1 2 zincir buraya batıyorum. Şimdi artık buradaki iki tane yaptık. 3 tane yapacağız ya, bir tanesini eklemiyoruz. Başını aldım. Hemen trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 eklemeden 4 tane zincir çekip pipiriğimi yaptım. Şöyle 1 2 3 tane burada trabzanımız oldu. Hemen başını alıyorum ve bir sonraki tepeye geçiyoruz. Tepeye yine 4 tane yapıyoruz.
Şöyle tepedeki 4 tane pipiriğimi de yaptım. Burada da bir tane boş yaptık arkadaşlar. Burada da bir tane boşunu bırakmıştık. İkinciden eklemeye başlamıştık. Kenarda 3 tane vardı. Burada da yine ikisini ekledik. Bir tanesini burada boş bıraktık. Burada olduğu gibi. Şimdi tekrardan burada sırasıyla normal bir şekilde yaparak devam edeceğiz. 4 tane yaptık. Kenara geçiyorum. 3 tane pipiriğimizi yapıyoruz. Kenar kısma geçtim. 1, 2, 3, 4. Şöyle burayı göstermiştim. Yine de anlaşılır olsun diye hızlı hızlı yapıp göstereyim. Buraya da 3 tane yaptık. 3 tane yaptım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Diğer parçaya getirirken bu tarafa ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci trabzanlı bölüme geçtik. 2 tane 2 tane yapıp ekleyeceğiz. Tekrar bir sonraya geçiyorum. 2 2 yapıp kenara kadar geleceğiz. Şöyle kenarında göstermiş olayım. Şöyle olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 2 2 yapıp bu kenara kadar gelelim. Şöyle tepesini beraber yapıp bitirelim. Şöyle kenarını yapıp geldim arkadaşlar. Son köşeye 3 tane yaptım. Gördüğünüz gibi. Yine tepeye 1 2 3 4'lü yaptık. Hemen şöyle burada bir tane trabzanımızı bırakmıştık. Şöyle trabzanın tepesine batıyorum. Hemen şöyle kaydırma yöntemiyle eklemiş oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen buradaki ara boşluğa batıyorum. Şöyle pipiriğimizi de yapmış olduk. Hemen bir zincir çek. Şöyle kenarımızda bitmiş oldu. Hemen bu ipimi arkadan içeri alacağım. Şöyle üçüncüyü de eklemeyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle başaklarımı ben birini bu tarafa baktırdım, birini bu tarafa baktırdım. Şimdi üçüncüyü de yine bu tarafa. Sarılar bu tarafa, beyazlar bu tarafa bakıyor başaklarımız şöyle. Şimdi o yüzden şöyle kenarını yapıp hazırladım. Bunu bir kenarını yaptıktan sonra şöyle üçlü gruptan başladım. Buraya kadar geldim, kenarını yaptım.
Şimdi eklemesini göstereceğim. Buradaki 1, 2, 3, 4'ü yaptım ve bir sonrakine geçtim. Bir tanesini yaptık burada. Hemen burada bir tane trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yaptım gördüğünüz gibi. 1, 2 tane zincirimi çektim. Hemen buradaki eklediklerimizi alıyorum. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.ye batıyorum. 7.den hemen ilmeğimi geçiriyorum ve tekrar 1, 2 zincir buraya eklememi yapıyorum. Başını alıyorum. Şimdi burada 3 tane olacak arkadaşlar. Aynı yere batıyorum. Üçüncüyü yapıyoruz. 1, 2, hemen buradan tekrar buraya alıyorum. 1, 2 zincir, dibine batıyorum. 3 tane olmuş oldu. Başını alıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. İkili gruba geçiyoruz. 1, 2 zincir, hemen buradan çıkardım. Buraya batıyorum. 1, 2 zincir, buraya batıyoruz. Şöyle çıkarıyorum. Burada şu kenarda kaç tane kaldığını göstermek için burayı da göstermek istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane burada boş pipiriğimiz kalıyor yaptıktan sonra. Yine burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuna biz ekleyeceğiz bir dahaki sonraki beyazda. Ben bunu tamamlayayım. Bunu da ekleyeyim arkadaşlar. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle 3 sıra yapıp tamamladım. Bundan çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Çok şık durur. Çok güzel lif olur bu modelden. İstediğiniz gibi renkli renkli de çalışabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenir, benimle beraber yaparsınız. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.